Cumhurbaşkanımızın Mısır seyahatinde Millet Haber Ajansı olarak biz de bulunduk. Tarihi ziyaret gerçekten çok önemliydi. Niçin çok önemliydi? Orta Doğu bölgesi yanıyor. Suriye bir tarafta problem, Lübnan bir tarafta, İsrail'in Gazze'yi işgali ve Orta Doğu coğrafyasındaki işgal tehditleri gündemdeydi. Peki niçin Mısır'a gidildi? Mısır'a gidilme nedeni D8 toplantısıydı. Sayın Cumhurbaşkanımız burada bir müjde verdi. Azerbaycan'ın da D8 içerisine girdiğini ifade etti. Sayı 9'a çıktı. Önümüzdeki yıllarda bu sayı 10-11 olacak. Peki ne görüşüldü? Ekonomi, KOBİ'ler ve kalkınma konusu ele alındı. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği kritik mesajlar nelerdi? Bir kere en önemli verdiği mesaj PKK ve YPG terör örgütüne yönelikti. PKK ve YPG terör örgütü raf ömrünü tamamladı dedi. Çünkü Türkiye'nin Suriye'deki en önemli iddiası PKK ve YPG terör örgütünün temizlenmesi. Çünkü Türkiye'nin bütünlüğünü tehdit eden bir yapı. İkinci önemli nokta neydi? Gazetecilerin sormuş olduğu soru. Donald Trump, Sayın Erdoğan akıllı bir lider, Türkiye Suriye'de istediğini aldı. Bu konuda ne diyorsunuz deyince Sayın Cumhurbaşkanımız gülümseyerek doğru söylemiş dedi. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız bölgede aktif, dünyada aktif bir diplomasi ortaya koyuyor. Oldukça deneyimli ve akıllı bir lider. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımız bu noktada Türkiye'nin gücüne vurgu yaptı. Türkiye bölgenin en güçlü ülkesidir dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu bilmiş olmasından mutlu. Ayrıca Trump'la dostluklarının olduğunu ifade etti. Trump'ın da zeki ve pragmatik bir lider olduğunu ifade etti Sayın Erdoğan. Göreve başladıktan sonra da ikili ilişkilerinin daha kuvvetli devam edeceğini ifade etti. Yine de Sayın Erdoğan ihtiyatlı bir dilde kullandı diyelim. Peki Suriyelilerin dönüşüyle ilgili ne söyledi Sayın Cumhurbaşkanımız? Özellikle benim sorduğum bir konu vardı. Türkiye'de Suriyeliler çok eleştirildi. Her türlü kötülüğün kaynağı Suriyeli olarak gösterildi. Muhalefet seçimlerde bunu kullandı dediğimizde Sayın Cumhurbaşkanımız, biz muhacir ve ensar kardeşliğinin insanlarız. Bizim geleneğimiz, kültürümüz, dinimiz bunu emreder. Ancak biz bir taraftan da Suriyelilerin gönüllü olarak ülkelerine dönmesini istiyoruz. Dönerken de herhangi bir baskı, tehditle dönmelerini arzu etmeyiz. Güvenli, gönüllü bir biçimde Suriye'ye dönsün. Ama bir takım teknik sıkıntılar var. Okullar devam ediyor şu anda Türkiye'de, Suriye'de ev bulmaları gerekiyor. Orada hazırlık yapmaları gerekiyor. Fakat bu soruların çözüleceğini, Suriyelilerin gönüllü bir biçimde ülkelerine döneceğini ifade etti. Sayın Erdoğan ayrıca bir parantezle açtı. Suriye'nin yapılanmasında ciddi anlamda bir Türkiye'nin istifade edeceğini ifade etti. Gaziantep'te hareketlilik başladığını, ticaretin artacağını söyledi. Bunun da altını çizelim. Ben yine Somali ve Sudan arasında, özür diliyorum, Somali ve Etiyopya arasındaki İhtilafları nasıl çözdüğünüz sorusunu sorduk. Sayın Cumhurbaşkanımız 7 saat sürdü. Bu iki ülke arasındaki gelişmelerde inisiyatif aldık. Etiyopya'nın denize açılması gerekiyordu. Bunun şartlarını biz Somali'ye anlattık. Kendileri de kabul etti. Büyük bir krizi çözmüş olduk dedi. HTŞ ile ilgili de söylediği şu: uluslararası toplum HTŞ'yi tanıyor. Dünyanın dört bir yanından gelenler var. Ben de Golani ile bir görüşme yaptım dedi. Biz Suriye'nin toprak bütünlüğünü tanıyoruz, siyasi bütünlüğünü tanıyoruz. Bizim Suriye topraklarında herhangi bir gözümüz söz konusu değil dedi. Öte yandan AFAD'ın çalışmalarına da parantez açarak biz AFAD olarak bölgedeyiz. Türkiye orada herhangi bir menfaat beklemeden Suriye'nin imarında, ihyasında yer alacaktır ifadelerini kullandı.